Evet dostlarım, bugün yine sizlerle beraberiz. Ee, müstakil evler tanıtımı yapacağız. Villalardan da birkaç tane sizlere bu programda tanıtım yapacağım değerli dostlarım. Önceki programlarda olduğu gibi burada da yapacağız. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni atmayı unutmazsanız seviniriz değerli dostlarım. Hemen ilk ilanımızda hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk ilanımız Çanakkale Biga'dan bir milyon yüz bin lira. Değerli dostlar, altmış metrekare ev alanı, iki yüz üç metrekarede arsa alanı söz konusu burada. Hemen bakıyoruz, iki yüz üç metrekare demiş. Mutfak, antre, banyo, köşe başı Karabiga'da denize yürüme mesafesinde demiş. Çok önemli. Denize yürüme mesafesinde arkadaşlar. Yer burası. Bakın şu köşe parsel. Evin iç kısmı yapılı, güzel, hiçbir sıkıntı yok. Görüyorsunuz evin iç kısmı ile ilgili. Evet. Bir problem yok. Evde şu köşede şu köşe parsel. Buradaki köşe parsel. Değerli dostlar. Bahçe kısmı var mı buranın? Bahçe kısmı var ama gösterilmemiş. Anladığım kadarıyla çekilmemiş orası arkadaşlar. Toplamda iki yüz üç metrekarelik bir alan. Şu önü herhalde. Bahçe kısmı şu ön taraf olsa gerek. Evet. Bakalım arkadaşlar. Yer gördüğünüz gibi hemen denizin dibinde bir yer. O yüzden aldık bu ilanı. Şimdi hemen şöyle İstanbul'dan buraya mesafe kaç? dört saat, dört buçuk saat İstanbul'dan geliyorsunuz buraya. Hemen bakıyorum yere, yere bakıyoruz. Evet, hemen sahilde görüyorsunuz. Karabiga Belediyesi var. Buranın ilkokulu, ortaokulu, hastanesi falan var arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Denizin de dibinde, bakın plaj da şurada hemen yürüme mesafesinde. Plajı bir gösterelim size nasılmış, ne değilmiş. Görelim hemen bakalım plajımız burası arkadaşlar. Şöyle bir plaj var. Küçük bir plaj var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Emlak endeksi neymiş değerli dostlarım? Wow. otuz yedi bin lira metrekare fiyatı. Yerlerim burada. Ve on yıl yüzde yüz kırk altı artış olmuş. İlk defa bu kadar yüksek bir artış gördüm. Arkadaşlar dört yıllık endeks yok ama son yıl girilmiş. O da yüzde yüz kırk altılık bir emlak endeksi girişi olmuş. Bir artış olmuş burada. Arkadaşlar denizin dibinde iki yüz üç metrekare yer. E içerisinde ev de var. Bakın ev de var. <clears throat> Bence makul. Söyleyeyim sizlere. Ee, bir milyon yüz bin lira demiş. Oturup konuşacaksınız. Kimin yeri burası? Arkadaşlar Hasan Bey'in yeri. beş yüz otuz beş yedi yüz yetmiş dört yetmiş sekiz doksan sekiz beş yüz otuz beş yedi yüz yetmiş dört yetmiş sekiz doksan sekizi arayabilirsiniz. Evin içi de güzel. Sadece bir dış sıvası kalmış. Dışının sıvasını yapacaksınız. O kadar arkadaşlar. Görünen başka bir şey de yok. İzmir Menderes'te bir yer. iki yüz metrekare içerisinde yetmiş metrekarelik bir ev arkadaşlar. Bakın tek kat ev demiş. Şimdiki yer burası. Görüyorsunuz şurası e, bir çim yapılmaya çalışmış. Ama e, bakalım. Evet, salon güzel. Odalar on numara. Bir problem yok. E, ön tarafa çim döşenmiş. Ama biraz bölük pörçük olmuş. Çim döşenmiş ama. Evet. Ya bu biraz daha düz, düzgünleştirilecek. Anladığım kadarıyla. Çünkü çok dalgalı duruyor. Ee, etrafına çevrilmiş. Ev on numara, ben söyleyeyim. Bakın tam istediğim gibi, görüyor musunuz? Bu pencere kocaman bir pencere. Buraya önü açık ve bahçeyi görüyor. Evet. Ee, bakalım. Şöyle indiğimiz zaman yeri ve konumu süper. Su elektriği iki artı bir müstakil bahçesiyle beraber yanında komşusu olan bu güzel evimizin hiçbir eksiği yoktur demiş. Değerli arkadaşlar, hiçbir eksiği yokmuş. Yer burası. Arkadaşlar geliyoruz. Şu şekilde buraya geldik. Bakın. Yer burası. Ee, şuradan bir çekelim. Hemen bir çekelim şurayı. Çekiyoruz. Geliyoruz şu aşağıya doğru. Sahile olan uzaklığına bakıyorum. Şuradan aldığın zaman yirmi beş dakikada buradan sahildesiniz. Ha iyi. İzmir zaten Menderes'te. on dakika Menderes'in merkezi. İzmir'e otuz sekiz dakika. Urla'ya elli dakika uzaklıkta. Seferihisar'a elli beş dakika uzaklıkta. Denize yirmi beş dakika uzaklıkta. Elbette buranın e, sağlık ocağı falan sıkıntısı yoktur. Burası büyük bir yer zaten. Lisesi, sağlık ocağı, her şey mevcut. Evet. Geliyoruz emlak endeksine. Otuz sekiz bin lira metrekare fiyatı. dört yıllık endeksine bir bakalım. Buranın dört yıllık yüzde bin kırk bir artış olmuş dört yılda. Burada belirtilmiş mi e, yer ne olduğu, hisseli mi değil mi belirtilmemiş. Evet. Yani bir arayıp şeyi soracaksınız. Bu yer hisseli mi değil mi? Arkadaşlar iki yüz yetmiş metrekarede iki artı bir. Vallahi ben şunu söyleyeyim, sadece şunu yapmanız bir dört yüz beş yüz lira beş yüz lirayı alır. Şunu yapmanız yani. Arkadaşlar.
Ee, yer hisseli de olsa, hisseli de olsa bence iyi, bana makul gibi geldi arkadaşlar. Oturup pazarlığınızı kendiniz yapacaksınız. Bilemiyorum. Yani benim buradaki hiçbir emlakçıyla ne görüşmem var ne bir şeyim var arkadaşlar. Ben de sizler gibi bu sarı sitelerden bakıyorum. Tek tek beğendiğim ilanları sizlere veriyorum. Buradaki numaraları da sizlere söylüyorum arkadaşlar. Bu numaralardan arayıp e, bilgi alacaksınız. Zaten numaraları aynı şekilde açıklama bölümünde de sizlere iletiyorum değerli dostlarım. Evet. E, telefon numarası beş yüz otuz iki beş yüz on dört seksen kırk, beş yüz otuz iki beş yüz on dört seksen kırk'a oturup arayabilirsiniz değerli dostlarım. Bir başka ilan, burasını arsa gibi düşünün arkadaşlar. Yani müstakil ev burada kullanılır bir vaziyette mi göreceğiz. beş yüz yirmi dört metrekare tapu alanına sahip bahçeli müstakil köy evi. Sürekli servis otobüsü mevcut olup ulaşım sorunu yoktur. Market, e, Nalbur, akaryakıt istasyonu var. Bergama şehir merkezine on iki kilometre. Elektrik su var. E, iki artı müstakil ev ve ahır mevcut demiş arkadaşlar. Hemen e, yer burası. Evin iç kısmı bu. Yani ne kadar oturulabilir? Hani bence bir tadilat yapılabilir burayı. Öyle gözüküyor. Bahçesi zaten hepsini bir temizleyeceksiniz komple. Yani bir bakıma ihtiyacı var buranın komple. Buradan içeriye giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, şuradan giriyorsunuz. İşte bahçeyi komple bir temizleyeceksiniz. Ee, eğer tadilat olabilecek yer varsa tadilat yapacaksınız. Öyle içeride oturacaksınız. Evin iç kısmı demin de gösterdim. Bu şekilde değerli dostlar. Ya komple işte bilen biriyle gidip bakacaksınız. Elden geçer mi geçmez mi? Kınık'ta ben burayı niye aldım? beş yüz metrekare arsası var arkadaşlar. Güzel bir arsa alanı var. Yani en kötü ihtimal burayı şey olarak değerlendirirsiniz yani. E, arsa olarak değerlendirirsiniz. Bakın içerisinde yapı var. İki tane yapı var. Geniş bir alan. Görüyorsunuz videoda da. Buralar komple temizlenecek. Yani içeri girilmeye girilmeye görüyorsunuz yani. Evet. Ee, şu aşağıya bir bakalım. Arkadaşlar. Nasıl gidilirden bir görelim bakalım. Şimdi şuradan çekiyoruz. dört buçuk saatte İstanbul'dan buranın uzaklığı. Ben şuradan aldık burayı. Büyüttük. Ve Zeytindağı olan uzaklık yarım saat. Yarım saatte denizdesiniz bu tarz. Dikili'ye bakalım. Dikili'ye olan uzaklık da o da yarım saat. Evet. E, bakıyorum yol da güzel arkadaşlar. on numara yol. Da güzel. E, Kınık, Kınık'a çok yakın. Görüyorsunuz. Yani Kınık'ın merke-, Kınık, Kınık merkezde diyebilirsiniz burayı. Arkadaşlar.
Buradan çıkıyorsunuz, hemen geliyorsunuz. Zaten Kınık, Kınık Belediyesi burada. Yani dokuz on dakikada Kınık'ın içerisindesiniz ki burası da Kınık'la bütünleşmiş artık yani. Buranın sağlık ocağı falan, ilkokul, ortaokul sıkıntısı yoktur. Onu size söyleyeyim. Denize yakın olması büyük bir avantaj. Ki denize de iki taraftan da yarım saat uzaklıkta gözüküyor. Emlak endeksine baktığımız zaman on altı bin lira metrekare fiyatı olmuş. dört yıllık emlak endeksi var mı? Bir bakalım. yüzde altı yüz doksan altı çok da yüksek değil. Çok yüksek değil. Ya satış fazla olmamış bu bölgede arkadaşlar. Durum bu. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız fiyat bir milyon yüz elli bin liraymış. Telefon numarasına bakacak olursanız beş yüz kırk beş üç yüz otuz sekiz otuz altı otuz beş beş yüz kırk beş üç yüz otuz sekiz otuz altı otuz beşi arayıp bilgi alabilirsiniz değerli dostlarım. Bu ilanı daha önce de vermiştim dostlar. Bu ilanı daha önce de vermiştim. bir milyon dört yüz elli bine düştüğü için tekrar aldım. bir yedi yüzler civarındaydı hatırladığım kadarıyla burası. bir dört yüz elliye düşmüş. Buradan da indirim bence yaptırabilirsiniz konuşursanız. Burhaniye Karadere Mahallesi'nde iki artı bir arazi yüz on yedi metrekare. Yapı bakımlı masrafsız yeni restorasyon. Karadere'de ihtiyaçlarınızı giderecek yerler var demiş. Burhaniye on beş kilometre. Meşhur Düdüklü suyunu geldiği bölgedir demiş. Olmuş falan var demiş arkadaşlar. Evet, hemen bir inceleyelim. Evin avlu kısmı burası. Çok tatlı bir ağacı var. Ortada görüyorsunuz arkadaşlar. Ağaç şu. Kaç yıllık ağaç Allah bilir. Ee, evi burasının boyama ihtiyacı hissedilmemiş. Hep e, kendi sıvasıyla kalmış her yer. Bu şekilde. Buradan içeri iniyorsunuz, aşağı iniyorsunuz. Bir kod farkı var. Buradan da buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, evin kenarı, evin iç kısmı da bu şekilde. Bakın çok güzel restore edilmiş çatısı. Yer çok güzel döşenmiş, onu söyleyeyim ben size. Mutfak kısmı böyle bahçeye bakıyor. Ee, odaları, odaları da güzel arkadaşlar. Banyosu on numara. Şömineli oda. Evet, diğer bir odası da burası. Evet, bahçesi de bu şekilde dizayn edilmiş. Meyvesi var bahçesi. Evet. Hoş bir yer. Yani şuralarda da bakın toprak alanlar bırakılmış. Şurada. Değerlendirilebilir, onu söyleyeyim size. bir milyon dört yüz elli bin lira demiş. Oturup burada pazarlık yapacaksınız. beş yüz otuz iki altı yüz yirmi altı kırk altı on numarayı arayabilirsiniz. beş yüz otuz iki altı yüz yirmi altı kırk altı on numarayı arayıp bilgi alabilirsiniz. Ya bir dört yüz elli yani oturup pazarlığınızı yapın. Paranız ne kadarsa o kadar yaparsınız değerli dostlarım. Ee, İstediğiniz yerden aça bir milyon üstünde bence istediğiniz yerden pazarlık açabilirsiniz. Heh, bir videosu da mevcutmuş buranın. Evet. Güzel dizayn etmişler. Bakın güzel dizayn edilmiş kısmı. Oturma alanı. Ee, yazın şurada çok tatlı muhabbet edilir. Onu söyleyeyim ben size. Buradan içeriye giriyorsunuz. Odalara giriş yapılıyor. İki tane oda var şurada bakın. Yani bu ev benim hoşuma gitmişti. Ee, uzun süredir de ilan da arkadaşlar. Yani makul de fiyatı gibi geldi bana. Bilmiyorum tabii her şeyi yakından görmek lazım ama odaları falan çok güzel. Bakın yer parkesi falan yapılmış yani. Bakın burası bir oda. iki artı bir oda. Burada da mutfak var. Güzel. Hemen buranın şeyine bakalım arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman nasıl gidilirden bir bakalım. İstanbul'a beş saat uzaklıkta. Evet şöyle. Buradan aldığın zaman Burhaniye merkeze yirmi dakika uzaklıkta. Denize de yirmi beş dakika uzaklıkta arkadaşlar. Denize yirmi beş. Yani yarım saatte denize gidiyorsunuz. Burhaniye'de arkadaşlar devlet hastanesine olan uzaklık yirmi dakika. yirmi dakikada devlet hastanesine gidiyorsunuz. Bakın. Yer şurada. yirmi dakikada devlet hastanesinde. Valla konum da güzel. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. otuz iki bin lira metrekare fiyatı buradaki yerlerin. dört yıllık endeks neymiş ona bakın. yüzde bin altmış beş dört yılda bir fiyat artışı olmuş burada. İyi bir artış bu değerli dostlarım. Yer burası bence değerlendirilebilir. Söyleyeyim, bugünkü ilanlarımız iyi, güzel, fena değil diye düşünüyorum. Yalova Armutlu'da bir yer arkadaşlar. Armutlu'da bir yer. Triplex villa, e, yüz elli metrekare yer. Bir tane de villa ilanımız olmuş olacak. O da bu ilanımız. Denize sıfır. sıfır triplex üç artı bir yüz otuz metrekare yer. Veranda, balkon, teras hepsi var demiş arkadaşlar. Fiyatı iki milyon iki yüz elli bin lira belirlemişler. Bakın yer burası deniz. Ee, burası veranda kısmı. Evin kısmı şurası. Bakın şu. bir, iki, üç. üç katlı bir yer. Buradan da direkt denize doğru çıkıyorsunuz anladığım kadarıyla. Burada da oturma alanları var sitenin kendi. He, bu güzel, bakın sitenin kamelyası var. Oturma alanları mevcut. Komşular da güzel. Bakın burada var, burada var. Hoş, güzel bir site bence burası. Evet. Şuradan direkt şeye çıkıyorsunuz. Evet.
Ve manzara da hoş bir manzara. Buradan evet giriş kısmı, arka taraftan mutfak. Mutfak kısmı. Buradan yukarıya çıkabilirsiniz. Bir oda burada. Üst kat. Üst kattan burası <clears throat> görünüyor. Evet, en üst katta burası anladığım kadarıyla. Burası da en üst kat arkadaşlar. Üst kat burası. Evet, sitenin bu içerisindeki kamelyalar, oturma alanları. Güzel, hoş yani. Onu söyleyeyim. Muhabbet alanı var. Evet. Bunları üç artı bir oda yer. Yalova Kapaklı'da. Yer burada. İstanbul'a olan uzaklığına bir bakalım. İstanbul'a olan uzaklık iki buçuk saat. Bu da trafikte şu an. Trafik olmazsa İstanbul'dan buraya arkadaşlar hani bir buçuk saatte gelirsiniz, ben size söyleyeyim ya. Evet, Orhan Gazi'den hemen tak buraya yöneliyorsunuz. Gemlik'ten buraya Yalova'ya kayıyorsunuz. Evet. Yani bir buçuk iki saatte İstanbul'dan buraya mesafe de makul. Makul yüz. Yerde burası zaten. Yani buranın e, bir bakalım sağlık ocağı meselesi nedir? Sağlık ocağı evet şurada var. Sağlık evi var. Burada var. Sağlık merkezi. Evet. Buralarda sekiz kilometre ötede var. Yani sekiz kilometre ötede. Ya burası zaten her yer yakın arkadaşlar. Yani şurada gidersiniz, buraya gidersiniz. Muhtemelen burada da bir sağlık ocağı Kapaklı'da da vardır diye düşünüyorum. Burada alınmamış ama muhtemelen vardır yani. Denize sıfır, güzel, böyle kafayı dinlemek için iyi bir yer gibi geldi bana arkadaşlar. Eğitim yerleri de ilkokul burada, şurada var. Gemlik tarafında şurada var ilkokul, ortaokul. Evet. Emlak endeksine bir bakalım. yirmi dört bin lira metrekare fiyatı. yüzde seksen bir son yıl artış olmuş ki çok iyi bir artış son yıl için. yüzde bin dört yüz dört yıllık artış yüzde bin olmuş arkadaşlar. iki milyon iki yüz elli bin lira oturup pazarlığınızı yapacaksınız. Yazlık mekan, bahçesi de varsaydı. Çünkü kamelyaları falan gördüm. E, denize de yakın arkadaşlar. Kafa dinlemelik bir yer. beş yüz otuz iki üç yüz otuz yedi doksan yedi on beş yüz otuz iki üç yüz otuz yedi doksan yedi on numarayı arayabilirsiniz değerli dostlarım. Bugünkü ilanlarımız bu kadar değerli dostlar. Ee, İyi güzel ilanlarımız vardı. Bence bütçenize uygun yerler de vardı bugünkü ilanlarımız arasında. Beğeni atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim değerli dostlarım. Ee, yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinize saygılar, selamlar yolluyorum. Kendinize iyi bakın.